Yurt dışı hisse senedi fonlarının son bir aylık getirilerine bakacak olursak.
Evet, burada da aslında çok farklı bir tablo yok. Burada da teknoloji ön planda. Çünkü yurt dışı hisse senedine baktığımızda ağırlıklı olarak her şeyin durduğu ama teknolojilerin gittiği bir dönem yaşıyoruz. Geçen sene de böyle bir dönem yaşadık Mayıs ayından sonra. Özellikle çip teknolojilerinin ön planda olduğunu gördük. Burada da yine yapay zekaya dayalı olarak belli başlı şirketlerin ön plana çıktığını görüyoruz. İşte Metaverse ve yeni teknolojiler değişken fon diyoruz. Yine altta baktığımızda robotik teknolojiler var, yabancı teknolojiler var. Metaverse fonlarını yine görüyoruz ilk 10 içerisinde. Garanti Portföy'ün Metaverse fonu, Deniz Portföy'ün Metaverse fonu, TEB Portföy'ün Metaverse fonu. Mesela Deniz Portföy'ün Metaverse fonu geçen yılın değişken fonlar arasındaki birinci fonu. Bu senede iyi performansını devam ediyor. Niye biz bu kadar çok Metaverse ve teknoloji fonlarını görüyoruz? Ya bu Metaverse şey olmadı mı? Yani bir ara böyle bir rüzgar gibi gitti, ondan sonra sönmedi mi diye baktığımızda aslında bunun arka planındaki konu birazcık da içerisindeki hisse senetleri diye söyleyebiliriz. İşte Meta ve Amazon geçen hafta gayet iyi performans gösterdi. Onun yansıması olarak bu fonlarda, teknoloji ağırlıklı fonlarda gayet iyi performans görüyoruz. Burada tek ayrışan belki yine teknoloji teması ama tek ayrışan belki biraz siber güvenlik teması. Siber güvenlik teması da bence uzun vadeli olarak mutlaka portföylerde yer alması gereken bir fon olarak söyleyebilirim. Burada şöyle bir çalışma yaptım. Aslında hep teknoloji teknoloji konuşuyoruz. Gayet de iyi gidiyor bu teknoloji fonları ama böyle gitmeyebilir. O yüzden burada hangi şeyler ön plana çıkabilir? Biraz ona bakmak lazım. Şöyle bir geçmişten bugüne aldım. Aralık ayından bugüne baktığımızda hangi temalar yabancı hisselerde ön plana çıktı diye baktığımızda teknolojinin ağırlığını görüyoruz. Amerika hisse senedi fonlarının ağırlığını görüyoruz. Yine turizm seyahatin iyi olduğunu görüyoruz ki bu beni biraz şaşırttı. Ben birazcık daha aşağıda olduğunu bekliyordum turizm seyahat temasını. Ama geride kalan şeylere baktığımızda emtia ağırlıklı olarak geride kaldığını görüyoruz. Elektrikli araçların geride kaldığını görüyoruz ki ona da şaşırmamak lazım. Tesla çünkü o muhteşem 7 dediğimiz hisse senetlerinden en kötü performans gösteren Tesla oldu. O da bütün elektrikli araçlar fonlarını geri çekti diyebiliriz. Tarım ve ESG. Dolayısıyla bu tarım, ESG, gelişmekte olan ülkeler ve emtia bundan sonra yabancı fonlarda ön plana çıkabilir. Bunları izlemek lazım. Şu an teknoloji harika gidiyor, güzel gidiyor ama hep böyle gitmeyecek. Onu da yine cebe koyalım. O yüzden yeni teknoloji fonuna giren yatırımcılar uzun vade düşünmüyorlarsa üzülebilirler. O yüzden hep uzun vadeye vurgu yapmaya çalışıyorum ve sepete vurgu yapmaya çalışıyorum. Ve belki de en çok sepet lafını kullananlardan bir tanesiyim ama gerçekten sepet yaptığınız zaman daha portföyünüzün Getirisi daha stabil hale geliyor. Onu söylemek mümkün. Bir sonrakine geçebiliriz.
Peki, geç. Evet.
Burada da hızlıca ilk üçünün üzerinden geçelim diye bunları koydum.
Hı hı.
Yine Foneria'nın uygulamasından aldığımız görseller bunlar. Ziraat Portföy'ün fonunda. Burada önemli olan şey şu, hem yabancı hisse senedi hem yerli hisse senedi. Fon bileşenleri diye bir bölüm var orada gördüğünüz, ekranda gördüğünüz şekilde. O fon bileşenlere baktığınızda hem yabancı hisse senedi hem yerli hisse senedi görüyoruz. O yüzden yerli hisse senetlerindeki pozitif performans da bu fonu ön sıralara çektiğini söylemek mümkün. Bu fon 5 risk değerinde. Normalde yabancı içerikli fonları ağırlıklı olarak 6 ve 7'de, yani yüksek ve çok yüksek olarak görüyoruz. Bu 5 yani yüksek, orta yüksek gibi değerlendirmek mümkün. Zaten en kötü aya baktığımızda en kötü ay 4,5 gibi bir negatif getiri yarattığını söyleyebiliriz. Fena bir fon değil. İçerisine baktığımızda ağırlıklı olarak yerli hisselerde Kafein, Escort bilgisayar, Arena bilgisayar görüyoruz. Diğer yabancı hisselere baktığımızda da çok tanıdık şeyler karşımıza çıkıyor. Zaten hepsinde aynı olan Meta, Amazon, işte Microsoft, Qualcomm, Nvidia gibi bilindik çip firmaları ve büyük teknoloji firmalarını görmek mümkün. Bir sonrakine geçebiliriz.
Hemen arkadaşlarım getiriyorlar.
Bu da iş portföyün siber güvenlik teknolojileri değişken fonu. Dediğim gibi bu fon aslında böyle zamanı olan bir fon değil, belli bir dönemi olan bir fon değil.
Hı hı.
Siber güvenlik bence çok önemli bir tema aslında baktığınızda ve bu kadar çok internetten, yapay zekadan, işte son dönemde şeyleri bile konuşuyoruz. İşte Apple'ın biliyorsunuz belli bir gözlüğü çıktı. Herkes şimdi onlarla fotoğraf vermeye başladı. Bu siber güvenlik bu tarz teknolojilerin, dijital teknolojilerin içinde olduğu her dönemde ön plana çıkacaktır.
Evet.
O yüzden bence uzun vadeli olarak kenara atayım, işte çocuğum için biriktireyim denilen fonlardan bir tanesi bence bu siber güvenlik temasındaki fonlar. O yüzden onu da vurgulamak isterim.
Sevgili Onur Duygu, ben de kendim için kenara not alıyorum şu anda. <chuckles>
Evet, böyle şey, yani böyle ön plana çıkan fonlar olduğunda ben özellikle vurgu yapmayı seviyorum.
Hı hı.
Normalde çok hani sorulduğu zaman ben şu fonu çok beğeniyorum ve şu fonu alın demem ama bu tarz belli başlı fonları özellikle uzun vadeli olarak yatırımcılarla paylaşmayı seviyorum.
Hı hı. Hı hı. Gelecek vaat.
Son olarak evet, kesinlikle.
<chuckles>
Son olarak üçüncü olarak da Inveo Portföy'ün teknoloji değişken fonu. Bu da hem yabancı hem yerli hisselere yatırım yaptığı için yine fon bileşenlerinden görüyoruz. Gayet iyi bir performans göstermiş gözüküyor.
Yani bu fonda teknoloji temasında değerlendirilebilecek fonlardan çok alternatif var teknoloji temasında. O yüzden hani belki bir iki tanesini seçip böyle bir şey mantığında uzun vadeli olarak değerlendirmek mümkün. Onu da vurgulamak isterim. Bunun içerisinde de ağırlıklı Google, Meta ve Microsoft olduğunu söyleyebilirim. Şimdi üçünü karşılaştırmalı olarak göreceğiz yine.
Evet. Grafiği de gelsin.
Burada bu karşılaştırmalı şeyleri dolarla karşılaştırdım. Çünkü bu fonlar dolar arttıkça da pozitif etkilenen fonlar. İçinde dövizli varlıklar olduğu için ağırlıklı olarak dolar bazında bakmak bazen daha doğru. O yüzden dolar bazında baktığımızda gayet iyi performansı görüyoruz. İşte gördüğünüzde aşağıda yeşille işaretlenen kısım son ay doların getirisi ama fonların getirisi gayet iyi gözüküyor. Tekrar vurgulayalım. Bu şekilde devam eder anlamında söylemiyoruz bunu.
Hı hı.
Ama uzun vadeli olan bakan yatırımcılarda bu sene teknoloji fonları pozitif performans göstermesi beklenti dahilinde. O yüzden kısa dönemli volatilite olabilir bu fonlarda ama uzun dönemli olarak bunları değerlendirebilirsiniz. Teknoloji temasındaki fonları söyleyebiliriz.